Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim Miraç'la beraber efsane çift kişilik hesaplaşma oynadık. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçiyoruz ve başlattım. Şimdi çifte mücadele oynayacağız değil mi Miraç?
Evet.
Sence kazanır mıyız?
Kazanırız gibi geliyor.
Kazanacağız, kazanacağız. Evet. Hemen bak, gördün zaten Miraç.
Onu gördüm ben.
Hemen ona. Al ben sana. Oha, atamadım.
Benim Nita 1056 vuruyor.
Oha.
1056 ne demek ya?
1 0 5 6. Oh oh, sağ ol. Teşekkür ettim. Kral koçum.
Anam ya.
Gel gel, geri gel, geri kaç, geri kaç bir tur. Bir tur geri kaç, bir tur geri kaç. Of.
Edgar. Edgar.
Tamam, alırız bu. Gel benle gelir misin?
Buldum abi.
Bekle, gel koltuğu alalım, gel şunları alalım.
Ay kaçtım.
Gel şunları bir aradan çıkartalım, gel. Gel tamam.
Aldım Edgar'ı. Alamadım Edgar'ı.
Şu Edgar bize zıplayacak. Ben hemen şeyimi kullanacağım, tamam mı?
Hı hı.
Neydi o?
Yani ulti.
Hayır ya, o değil.
Hı.
Vardı ya, yeni çıkarttım.
Hı hı.
Edgar'ı burada aldım. Bir tane daha Edgar var. Üstüne uçayım mı? Aa, adamı geldi, adamı geldi. El Primo var. Gel gel gel, azıcık geri gel.
İki tane El Primo var.
Gel tamam, gel. Gel ortaya geçelim mi? Gel. Bir kişi izliyor bizi.
El Primo geldi.
Gel gel, indir abi onu, indir onu, indir onu, indir onu, tamam.
İndirdim.
Of of, bana ne vurdu?
Abi abi.
Çok vurdu, tamam. Of, al onu, al onu, al onu, al onu.
Aldım onu.
Of of, kaç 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 abi.
Of ayım.
Kaç, neden kaçmıyorsun?
Abi ayı saldım, ondan sonra öldüm.
İkinci olduk yine, iyi arkadaşlar. Şimdi bir oyun daha açacağız. Onun da skorunu siz yorumlara düşün. Kim kazanacak diye. Tekrar oyna dedik. Bence biz kazanırız bu oyunu. Ama siz yine de bir tahmin yapın yorumlara. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olun bu arada.
Ben şuradaki senin benim.
Sen al onu, sen al. Ben azıcık daha ilerlere gideyim.
Ama Nita gene bilmem kaçta vuruyor.
Vahşi insanlar var. <clears throat> Bak geldiler buraya. Gel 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 gel. Tamam gel bak gel. Abi nereye vuruyorsun sen? Gel bak burada burada burada. Tamam gel gel. Geri dön, geri dön. Boş ver. Gel şöyle.
Onlara da alabiliriz.
Gel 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 gel. İçerisi kalabalık, içerisi kalabalık. Süper. Hop aldım ben enerjiyi. Gel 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 bak gel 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 gel.
Kral var.
Süper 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 süper. Edgar aldım, Edgar aldım. Tamam gel. Ayı geldi, ayı geldi, ayı geldi. İndir ayı, indir ayı. Nita bitti, Nita bitti.
Oh, Nita'yı bitirdim.
Tamam Nita bitti. Tamam al enerjilerini, al enerjilerini.
Aldım abi. Şurada iki tane adam var.
Bekle bekle bekle. Dur. Crow'u uçayım mı?
Uç.
Bekle bekle. Gel azıcık yaklaş. Gel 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 gel. Crow bende baba. Crow bende. Crow bende. Bitti Crow. Crow bitti. Hesaplaşmaya geçtik.
Ha, şurada iki tane adam var.
Gel. Onlar gidiyor bize. Oyun sonunda görüşeceğiz biz seninle de. Tamam. Oo, onlar eridi Miraç, eridi. Adamlar eridi.
Adamlar gelip Miraç.
Hop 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 hop.
Uf, easy game, easy game, easy game. Bu arada birinciyi yazan arkadaşlar yoruma kazandı arkadaşlar. Nasıl oynadık ama?
Bir tur daha atalım mı?
Atalım tabii ya.
Tamam abi, tekrar oynadı.
Hemen tekrar oynadı Miraç. Hemen tekrar oynadık.
Geçelim.
Nasıl oynuyoruz ama arkadaşlar? Aslan kardeşim benim. Gel ortaya mı gidelim direkt?
Ortaya gidelim.
Gel ortaya gidelim.
Çünkü başka kutu yok.
Şu özel güçler ne kadar iyi ya. İyi ki çıkartmışız. Gel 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 gel. Biri senin biri benim. Hızlı ol ama. Tamam mı?
Hı hı. Basıyorum basıyorum. Penny geldi, Penny geldi.
Geldi.
Vur şunu.
Sıkıntı yoksa sıkıntı yok. Al. Al çık hemen. Al çık al çık al çık al çık al çık al çık. Tamam bizde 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 abi sıkıntı yok. Gel. Gel indirelim onları gel. O arkamızdan El Primo geliyor. Arkamızdan El Primo geliyor. Of sen neden geldin buraya? Burada abi burada abi burada bak. Gel Miraç. Gel gel burası boş gel. Gel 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 gel. Dur burada dur burada. Azıcık adam bekleyelim. Bak karşımızdaki samandalar. Gel bak buradalar. Bak buradalar.
Balli var, balli var, balli.
Oo.
Balli'yi alamadım. 1060 vuruyor.
Of beni öldürdü. Geri kaç geri kaç geri kaç geri kaç geri kaç. Geri kaç geri.
Ama sıkıştım abi.
Oo arada kaldık abi. Arada kaldık arada kaldık.
Sıkıştım.
Arada kaldık. Olsun. Eksi 5 yedim ya.
Eksi 4 yedim. Ay eksi 2 yedim.
Tekrar oynadı abi. Biz bu maçı bırakmayız. Hadi bakalım arkadaşlar. Ortaya mı gidelim direkt? Arkandakini al.
Kutu var.
Sen arkandakini al.
Bunu alayım.
Arkandakini al hemen.
Sen ortaya yol al.
Hemen ortaya ama. Hemen ortaya gelmen gerekiyor. Hemen ortaya gelmen gerekiyor. Koşa koşa.
Abi çok 1056 az vuruyor.
Yanımda adam mı var?
Var bir tane de.
Oo benim buraya geldi. Çabuk gel buraya. Nita geldi. Nita geldi buraya.
Colt var yanımda.
Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Burada bak Nita var. Nita var.
Hı.
O senden güçlü. O 8. level galiba. Tamam gel. Bir tık geri çıkalım. Gel bir tık geri çıkalım. Onlar gelsin bize doğru. Oo.
Onlar kapısın orada.
Hayır Nita ile o zaten takım arkadaşı galiba.
Hı hı.
Aa bak şurada bu var.
Nani var.
Aldık onu. Süper.
Nani'yi aldım.
Süper çık hemen. Çık hemen. Al çık al çık.
Kapışma çıkıyor.
Oha! Çık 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 abi çık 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 çık.
Abi. Abi kasma abi.
Tamam çık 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 çık. Karşıya geç. Karşı yola geç. Karşı yola geç. Karşı yola geç. Düz yürü şuradan. Aynen.
Çok iyi.
Adam var orada bak adamı gördün orada.
Adam değil o kutu.
Kutu. Aynen kutuyu alamayız ama olsun gel. Gel gidelim. Bu oyun sende Miraç artık. Kazanırsan sen kazanırsın. Hadi abiciğim. Ben zehiri verdim, zehiri verdim. Bir tık geri. Gel şuradan, gel şimdi şuradan. Canın yok, canın yok, canın yok.
Canım 4000.
Gel.
Adam geldi. Adam Nani'nin şeyi patladı ya. Patladı şeyi.
Bekle bekle gel. Tamam, tamam.
Spike var. Spike ölmüş. Nani.
Bir tık geri çık, bir tık geri çık gel. Bir tık geri çık gel.
Gel şuradaki Nita'yı alalım gel. Arkamda Miraç, arkamda Miraç, süpersin. Süper, ben öldüm. Ben öldüm ama öldürdüm galiba.
Yok öldürme.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç. İki kişiler geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Aynen oradan dümdüz yürü, dümdüz yürü, dümdüz yürü. Kolda dikkat et. Sürekli sağ sol yap. Sürekli aynen. Bir kere daha aşağıya gel. Aynen, aynen. Aynen, aynen. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Tamam ben geldim. Aşağıya git, içeri gideceğiz. Aşağıya gel, içeri gideceğiz. Ben zıplayacağım şimdi. Yürü yürü, ayının arkasından yürü, ayının arkasından yürü. Aynen ayının arkasından yürü. Ben zıpladım abi.
Spike var, Spike var, Spike var.
Zıpladım abi.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Zıpladım abi.
Öleceğim.
Zıpladım abi. Alırsın, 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 alırsın. Tamam. Gel bir tık geri çık, bir tık geri çık.
11'lik adam var.
Bir sıkıntı yok. Sen 9'luksun oğlum. Yanında da abin var. Beni öldür desen ölmezsin. Oha!
Oha! Şurada adamlar var, şurada adam var, şurada adam var.
Buradalar, buradalar, burada.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Biraz geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Yavaşlattı ben. Ölmedim, ölmedim abi.
Tamam, tamam. Geri dur, geri dur, geri dur. Aynen ayıya gitsin sen, geri dur, geri dur, geri dur, geri dur. Oğlum.
Ayım bile öldürdü abi.
Abi easy game, easy game, easy game. Biziz işte, çak. Aslanım benim be. Birinci olduk arkadaşlar.
Çok iyi oldu.
Çok kolaydı, çok kolaydı. Ama rakiplerimiz gerçekten iyiydi, değil mi?
Zordu yani.
Değil mi? Bence de zordu.
Güzel güzel.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İleride yapacağımız olan çekilişler için de abone olmanız sizin için daha iyi olacak.